Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Rabbim gönlünüze göre versin, tüm dualarınız kabul olsun inşallah. Ersa'dan vermiş olduğum siparişlerin bir kısmı daha geldi ve içerisinde Hindistan cevizi yağıyla likit rujlarım da geldi arkadaşlar. Bunları da ayrıca sizinle paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim likit rujumun da bir tanesini. Görüyorsunuz arkadaşlar, rengi hafif. Böyle güzel hafif renkleri daha çok tercih ediyorum ben. Şöyle koyalım. Ve Hindistan cevizi yağımız da geldi. E, kahve keyfini yudumlarken arkadaşlar içerisine katacağımız Hindistan cevizi yağı ile yağ yakımını kolaylaştıracaktır. Kilo vermede oldukça etkili. İçerisinde bulunan yağ asitleri vücudun direncini kazanıp arkadaşlar metabolizmayı hızlandırıcı e, hızlandırmasına yardımcı oluyor. E, günde iki fincan Hindistan cevizi yağı ile tüketilen e, kahve iki yüz kalori yaktırıyormuş arkadaşlar. Bu bilgiyi duyunca hemen sipariş ettim. Öncesinde de kışın evimizden eksik etmiyoruz zaten. Omega üç olsun, Hindistan cevizi yağı olsun, e, sıvı propolis olsun. Ama hiç bu şekilde Türk kahvesiyle, kahveyle denememiştim. Ee, diğer türlü bir tatlı kaşığı kadar ya da bir çay kaşığı kadar kışın çocuğa veriyordum arkadaşlar. Metabolizması e, kuvvetli olsun, hani hastalıklara yakalanmasın diye bir nebze de olsa e, hani anne olarak elimizden gelenin en doğalını, en organiğini e, düşünmek zorundayız. Şimdi açalım bakalım. Hindistan cevizi yağı alırken de arkadaşlar e, soğuk sıkım olmasına dikkat edin. Bakın görüyorsunuz burada yazıyor, soğuk pres yöntemiyle elde edilmiştir diye. Bunu buzdolabına koyduğunuz zaman bembeyaz katı bir kıvam alıyor. Çıkardığınız zaman da böyle arkadaşlar su gibi bir kıvamı var. Buradan şimdi bir tatlı kaşığı kadar fincanlarımıza alıyorum. Sonrasında üzerine Türk kahvemizi koyuyoruz. İşte arkadaşlar size şöyle yakından da göstereyim. Hindistan cevizli, cevizi yağlı Türk kahvesi. Umarım faydalı bir bilgi olur arkadaşlar. Hepimize bol eksili günler olur. O kilolar, yağlar inşallah gider. Bir an önce o yağlar yanar inşallah arkadaşlar. Gerçekten kilo verme süreci zor.
Bu da sizlere fikir olsun istedim arkadaşlar. Eğer e, ürünün hakkında da e, merak ettikleriniz olursa diğer e, sosyal hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Hakkımda kısmında linki var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Türk kahvesine de e, diğer videolarımın e, çoğunda zaten cam cezvede, çelik cezvede, tencerede, hatta közde falan hepsini yapmıştım. Oradan da müsait oldukça e, bir göz atarsınız inşallah. E, şimdi hemen size hazır bu şekilde Türk kahvesini Hindistan cevizi yağı ile denemek istediğim için e, işimi kolaylaştırmak istedim açıkçası. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Ne diliyorsanız gönlünüzden geçenin en hayırlısını nasip etsin inşallah arkadaşlar. Her cuma bir arkadaşımız da yorumlarda gördüğüm arkadaşlarımdan da birini sevindireceğim demiştim. Zeynep'in Sade Mutfağı arkadaşımız da gerçekten destek olmaya çalışıyor elinden geldiği kadar. Bugün o arkadaşımızı da iki saat kadar sevindirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah nasip olur. Vallahi bol köpüklü de güzel bir kahve oldu arkadaşlar. Tadı da muhteşem oluyor. Öncesinde de denemiştim ben. Ee, sizlere de tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Hoşça kalın.